Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina ve nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ve inneke le'ala hulukin azim. Sadakallahul azim. Lütfu bol, merhameti geniş olan Allah'ım, bizi gül kokulu Peygamberimiz aleyhissalatu vesselamın ahlakıyla ahlaklandırıver. Bize merhamet eyle. Sen merhamet etmezsen darda kalırız. Senin lütfun bize uğramazsa gazaba uğrayanlardan oluruz. Sen bizleri affettiğin kullarından, affına layık olanlardan eyle ve bizleri kereminle şereflendir. Ey gönüller serveri! Ey aşıkların gözünün yaşı! Ey sevgilerin kaynağı Ulu Rabbim! Eğer sana olan aşkımız olmasa ne kıymetimiz olurdu ki? Erenlerin gönlündeki aşktan bizleri de sun Allah'ım. Ya Rauf, sen affı yüce olansın. Bize merhamet eyle ve bizi affeyle. Nefsimizin eline düşmekten bizleri muhafaza eyle. Senden af diledikten sonra tekrar hataya düşmemize müsaade etme. Şeytanın vesvesesinden ve ona uymaktan bizleri koruyuver. Sana asi gelmekten ve emirlerine uymamaktan bizleri alıkoy. Sen duaya icabet eden, merhameti geniş olan yüceler yücesi Rabbimizsin. Ya Rabbel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin. Ben ki günahlarla dolu bu bedende merhametine muhtacım. İsyanım, günahlarıma rağmen beni kovmadın. Rızkımı verip hayatımı devam ettirdin. Senin merhametin o kadar geniş ki Allah'ım, benim asi davranışlarıma rağmen beni kulluk defterinden silmedin. Yeri geldi, namazlarımın dahi farkına varamadım. Sen sabrettin. Sana yönelmem için önüme nice vesileler çıkardın. Ey merhameti bol, ihsan sahibi Rabbim!
İşlemiş olduğum günahlardan pişmanım. Asi olduğum her ana tevbe ettim, kapına geldim, nedamet duydum, pişman oldum. Eğer sen beni affetmezsen hüsrana uğrayanlardan olurum. Benim elimden tut Allah'ım, yardımını eksik etme. Sen şanı yüce ve bütün övgülere layık olansın. Allah'ım, faydasız ilimden, korkmayan kalpten, doymayan nefisten ve kabul olunmayan duadan sana sığınırım. Rabbim, ilmimi artır. Ya Rabbi, şüphesiz ki sen her şeye galipsin, hüküm ve hikmet sahibisin. Biz sana güvendik, sana yöneldik. Kıyamet günü dönüşümüz yine sanadır. Ne olur Rabbim, nurumuzu tamamla, bizi bağışla. Şüphesiz sen her şeye gücü yetensin. Ey ihsanı bol, her şeye gücü yeten ve dilediğine dilediğini veren Ulu Rabbim! Acizim, kapına geldim. Gözyaşlarımla yalvarıyorum. Affına sığınıp merhametinden dileyip dileniyorum. Gözyaşlarım önüme akıyor ve gönlümü damla damla yakıyor. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'ın sana yakarışı gibi bir gönül nasip eyle. Nasıl ki onun zikri öyle bir gönlünü yakmıştı ki, işte bana da öyle bir gönül, öyle bir yakarış, öyle bir dua ihsan et. Sen kabul etmeyecek olsan, gönlümüze dua etme hissi vermezsin. Bizi dua etme zevkinden de mahrum bırakma Allah'ım. Ey yerlerin ve göklerin sahibi, ey yarattıklarına ikram eden, ey gündüzü geceyle kaplayıp o geceye ışık saçan, ey gönüllerdeki gizli ve açık her şeyi bilen Yüce Rabbim, muhabbetini ve merhametini bizden mahrum bırakma. Senin muhabbetin olmasa insanlığımızın ne kıymeti kalır Rabbim? Senin merhametin ve fazlını düşündükçe gönlümüze huzur doluyor. Bizi huzurunla kuşatıver Allah'ım. Şehvetten, şeytanın eline düşmekten muhafaza eyle. Onlara uyanlardan bizleri uzak eyle. Ya Rabbi, beni terk edenler olsa da hiç üzülmem. Bilirim ki insan dünyadan uzaklaştıkça Rabbine yakınlaşır. Senin dostluğun ile yeniden doğarım.
Yüreğimi üşütenler de olsa üzülmem, sana sığınırım. Biliyorum ki orayı ısıtan sen olursun. Yeter ki beni kapından kovma Rabbim. Dertlerimin içinde seni bulur, sana daha da çok yakınlaşma fırsatı bulurum. Derdimin içinde dermanımdır Allah, bunu bilirim. Seni zikreder ve seni bütün noksan sıfatlardan tenzih ederim Rabbim. Allah'ım, günahımı bağışla, kalbimin öfkesini gider, beni kovulmuş şeytandan uzak tut. Öfkemize yenilip yanlış işler yapmaktan sana sığınırım. Bize sabır ihsan eyle. Alemlere rahmet olan Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin buyurduğu gibi, öfke şeytandandır. Şeytan ise ateşten yaratılmıştır. Ateş su ile söndürüldüğü gibi sizden biri öfkelendiği zaman hemen abdest alsın. Rabbim bizi öfkelendiğimiz zaman bu hadisi şerifle amel etmeyi nasip eyle. Ey sözlerin ve övgülerin en güzeline layık olan Rabbim! Bana lisanı güzel olan Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem gibi bir hitabet nasip et. Sözü özü güzel olan Peygamberimizin ahlakı ile ahlaklandır. Öyle bir konuşma adabı ihsan et ki, cümlelerim hakikatim olsun ve kainata faydalı sözler akseylesin. Beni işlerimde başarılı kılsın. Ey kalpleri evirip çeviren Allah'ım! Gönlümü senin yolunda sabit kıl. Senle dolu olan bu gönlümdeki aşkımı artır, eksilmesin. Seni anmanın zevki ile coşsun. Hiçbir gönlü senin anmanın zevkinden mahrum bırakma Allah'ım. O zevki tatmayanlara da tattırıver Allah'ım. Gönlümüzdeki iman tohumunu coştur. İnsanlara faydalı olmayı nasip eyle. Ey gücü ve kudreti her şeye yeten Rabbim! Aşkınla bedenime zevk ver. Bedenim senle öyle bir dolsun ki tenden geçsin. Senle sen olsun. Sana ulaşmanın zevkine kansın. Namazımda, orucumda ve bütün ibadetlerimde o aşk ile sana yönelebileyim. Seni anıp kendimden geçeyim. Bizleri dünya nimetlerine aldanıp seni zikretmeyen, senin zikrinden uzaklaşan gönüllerden eyleme. O kişilerden de bizleri muhafaza eyle.
Ey inanan ve inanmayan herkese ikram eden Allah'ım! İnfak ederken bir elimizin verdiğini diğer elimizin görmeyeceği gizlilikten ihsan et. Bizi cimrilikten muhafaza et. İkram edecek gönül sun bizlere Rabbim. Sen gönüllerdeki gizli açık her şeyi bilensin. İhtiyaç sahiplerine ulaşıp bize verdiğin nimetleri onlara da ikram etme özelliği bahşeyle bizlere. Ey yerleri ve gökleri bir muntazam içerisinde var edip onlara güzellikler sunan yüceler yücesi Rabbim! Ey aşıkların gözünün yaşı, gönlünün feyzi, aşkının kaynağı, şanı yüce Rabbim! Bizi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme hakkıyla ümmet olanlardan eyle. Bizi onun yolundan gidenlerden eyle. Peygamber Efendimizin sevgisini gönlümüze nakşeyle. Ona yüzlerce, binlerce salat ve selam olsun. Gönlümüzü onun gönlüyle bir eyle ve cemaliyle müşerref olanlardan eyle. Dualarımızı onun bereketi hürmetine kabul eyle. Ve selamun ala cemi'il enbiya'i vel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.